Erzincan'dan derlediğimiz haber turu ile devam ediyoruz.
Bu hafta ekibimizin yolu Erzincan'a düşüyor.
Erzincan, mercan, tercan, uyanma yaraman. Demeden gel bir can, gel aman gel aman. Eğer gönlün var ise, uyanma yaraman.
Sevgili izleyiciler, kar kış demeden tüm Anadolu'yu dolaşmaya devam ediyoruz. Bu hafta Erzincan ilimizdeyiz.
Erzincan Kafe Bahane'de Kadir İnanır hayranı garsonla karşılaşan ekibimizin başına gelmedik şey kalmadı.
Bir Nescafe alayım lan.
Olur ulan. Yap ulan oradan bir sütlü Nescafe.
Senin bu hareketlerinden müşteri alınmıyor mu yani senin?
Yok be kardeşim ya, ne alınacak be? Kimsin ulan sen?
Benim lan Kadir.
Sen kimsin ulan?
Deli Kadir lan!
Benden başka Kadir yok ulan.
Nereden bu Kadir İnanır aşıklığı nereden geldi?
Çocukluktan beri böyle gördük, alıştık artık ona. Biz diyorduk sürekli. Mesela televizyonlarda, filmlerde oynadığı zaman dağıtırım ulan diyor orada seni. O da diyor sen kimsin ki beni dağıtıyorsun? Tanımadım ulan. Abi bende tik var ya.
Ne tiki abi?
Abi soyunduğun zaman soyunurum, oynadığı zaman oynarım ben ya.
Nasıl oynuyor?
Oynama lan, oynama lan, oynama lan. Şşş!
Abi bir dakika abi.
Oynama lan. Yeter ulan. Lan kes. Kes ulan. Ulaşma lan. Lan oğlum git. Şşş! Allah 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 Allah. Lan lan. Lan lan lan. Lan dur lan.
Hopa dönü dönüver, zilleri çarp geliver, aman dönü dönüver.
Abi bırak be. Vallahi beni reklam ettin ya.
Önünü.
Vallahi çok.
Geliver, hopa dönü dönüver, zilleri çarp geliver.
Tikli ve taklitçi garson Hasan'ın şovunu izledikten sonra Erzincan'ın merkez ve köylerinde gezintiye çıkıyoruz.
Buranın tulum peyniri, bakırı ve cimin üzümü meşhur. Erzincan'ın ayrıca sevecen delikanlıları da çok meşhur. Böyle görüyorsunuz güler yüzlü.
Bu aşk beni öldürecek. Candan mı yardan mı geçsem?
Hoş geldin orkestra baba. Ya kaç saattir seni bekliyoruz be ya.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hangi televizyon oluyor efendim?
Telekritik, TGRT.
TGRT.
Telekritik.
Nerenin adam genel televizyon mu?
Genel televizyon, genel umuma hizmet ediyor.
Efendim tamam.
124 ülkeye hizmet ediyor.
Öyle mi? Tamam.
Söylemek istediklerin var mı?
Çok söyleyeceklerim var.
Söyle.
Az değil çok. Dediler sen aşık mısın? Dediler sen aşık mısın? Dedim evet bir aşığım. Dediler ne aşığısın? İnsanlığın aşığıyım.
2 dakikalığına aşığı bir şarkı alalım dedik. 1,5 saat oldu. Ayağımın üstünden inmiyor. Haşat oldum.
Erin aşığıyım.
Alkış. Evet. Oh! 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 Ya aşık amca. Tutulmuşum be. Oo, diz kapaklarım ya.
Ben ta anamın memesinden kesileli, abu boynuma yük bindi.
Ama çok yamansın.
Eftal olan üreticiyim, tüketici sınıfına girmemişim.
Sizi tanıyabilir miyiz beyim?
Seyfi Dede Ergen Kuru Yemiş'in sahibiyim.
Reklam yapma baba. Ayıp oluyor. Bir de
Abdullah reklam değil, memleket tanır beni. Ne reklamı?
yani diyorsun.
Ciddi diyorum tabii.
Nasıl
Arışçıyım, yarışçıyım ben.
arıççı ya
Yarışçıyım ben. Yarış atlarım vardı benim daha eskiden. Şimdi ben yurt eşeğe kalmadı, katır var şimdi.
neyin var? Eşeğe mi kaldın şimdi? He baba.
Ha bunun özelliği nedir? Biz de bilek de gidek ya.
Ya
Ya yakalamış ya. Ya kritikli.
bunun özelliği.
Hayır şimdi bu nedir bu haberi? Adamın ne özelliği var? Biz de bir an diye ki merak edek yani bekleyek ya gidek.
He baba sen bunun özelliği şu.
Program.
Çok güzel ağaca yaslanıyor. Sen de yaslansana, böyle karizmatik bir gösteri yapabilir misin?
Hayır hayır, bu kadar vatandaşı bekletmenin anlamı amacı ne bu adam için?
Vatandaşı kimse tutmuyor kardeşim. Vatandaş gidin, herkes işine gitsin ya.
Kendisi geliyorlar kardeşim ya.
Aç.
Herkes işine gitsin. Vatandaş niye bekliyor ki?
Hayır hayır
Anlama, sen niye bekliyorsun ya?
Sen de git kardeşim.
açıklık getir de adam.
Ya Allah Allah.
Ya seni kim çağırdı buraya kardeşim?
He?
Seni kim çağırdı, sana git kardeşim buraya.
Açıklık getir adam bilsin yani, vatandaş beklemesin yani.
Mektup mu yolladı sana kardeşim? Yok yani mektup mu yolladı?
Evet.
Yalıncak köyündeyiz. Burada adet davulla zurna hazır şu anda. Köylü vatandaşlar tek tek kahvelere girecekler ve kahvede düğün çağırıyorlar. Düğünün olduğunu bugün bildiriyorlar. Düğün de akşam Erzincan merkezde yapılacak. Biz de bu adeti aynen sizlere aktarıyoruz şimdi. Hadi bakalım buyurun, ne yapıyorsak yapalım. Şimdi ilk kahvemize geldik. İlk kahvenin kapısında davul zurnayla içeriye gireceğiz. Buyurun. Niye çalıyor? Niye?
Düğün var bugün, düğünümüz var.
Düğün var.
Düğünümüz var.
Sizi düğüne davet ediyor. İstimini hiç bozmuyorsun ya, hala okey taşına devam. Okey dönüyorsun ya.
Hele dur okey atacağız yanlışlıkla ya.
Köyden tekrar Erzincan'a dönen ekibimiz Kılıçoğlu'nun daveti üzerine Er Alışveriş Merkezi'nin yolunu tutar.
Sevgili izleyiciler, burası Erzincan. Doğu Anadolu'da neler oluyor gördüklerinize inanamayacaksınız.
ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ। ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ। ਐਵੇਂ ਕਰੀ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ। ਨੀ ਤੂੰ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਹੋਈ ਮੁਟਿਆਰ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ। ਨੀ ਤੂੰ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਹੋਈ ਮੁਟਿਆਰ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ।